قال الله تعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين. صدق الله العظيم. Aziz ve muhterem Müslümanlar, ülkemiz son günlerde ciddi felaketlere, büyük imtihanlara maruz kaldı. Bitmeyen terör belası, ardından büyük bir yıkım, Van depremi, binlerce yaralı, altı yüz bir ölü ve yıkılan hanumanlar, sönen ocaklar, yaralı kalpler, çöken çok katlı hileli apartmanlar ve altında kalan nice canlar. Mevsim kış, hava soğuk, şartlar namüsait, artçı depremler birbirini takip ediyor. Felaketten sağ salim kurtulanlarla diken üstünde. Aziz müminler, depremler, felaketler, hatta terör belası bizim neyimiz varsa elimizden alabilir. Nitekim alıyor da. Ama yüreklerimizde sakladığımız kardeşliğimizi, merhamet duygularımızı, vicdanımızı, insanlık anlayışımızı bizden, bizim yüreklerimizden koparıp alamaz. Biz millet olarak, Müslümanlar olarak bu değerlere sahip olduğumuz müddetçe her felaketin üstesinden gelebiliriz. Yeter ki bu merhamet duygularımızı, ahlaki değerlerimizi kaybetmeyelim. Aziz müminler, bu ne güzel bir tablodur ki, aziz milletimiz bütün olumsuzluklara rağmen sıkıntılar karşısında tek yürek olmuş, Birlik, beraberlik ve kardeşlik duygularımızın ne denli güçlü olduğunu bir kez daha göstermiş ve bu kutlu bayramı hak etmiş olmanın haklı gururunu bizlere yaşatmıştır. Aziz müminler, bugün bayram, bugün yakınlaşma günü. Allah'ım sen ne emredersen emrine amadeyim diyebilme günüdür bugün. Bir hak dostunun yılda bir kurban keserler halkı alem iyi için, dem bedem, saat be saat, ben senin kurbanınım, hakikatinin sırrını anlama günüdür bugün. Aziz müminler, gün kimsesizlerin kimsesi olma günüdür. Vatanı için babasını kaybeden şehidimizin yetimine baba, eşine kardeş, anne babasına evlat olma günüdür bugün. Depremde anne babasını kaybetmiş, öksüz ve yetimlere sahip çıkma, çocuklarını kaybetmiş, anne babalara evlat olma, akrabasını kaybedenlere akraba olma ve dertleriyle hemdert olma günüdür bugün. Böylece sevinç ve tasayı paylaşan yek vücut bir millet olma günüdür bugün. Huzur evlerinde ve sosyal hizmet kurumlarında gözleri kapılarda olan mahzun gönüllere evlat, anne, baba ve kardeş olup hayır dualarını alma günüdür bugün. Bu vesileyle idrak edeceğimiz Kurban Bayramı'nın birlik, beraberlik, kardeşlik ve kurbiyetimize vesile olmasını Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum. Vatan için şehit düşen vatan evlatlarını minnetle yad ediyor. Depremde kaybettiğimiz kardeşlerimize sonsuz rahmet, yakınlarına ve milletimize de başsağlığı diliyorum.
Şu an kutsal topraklarda lebbeyk Allahümme lebbeyk, lebbeyk la şerike leke lebbeyk, innel hamde ve ni'mete leke vel mülkü la şerike lek nidalarıyla ilahi rahmete mazhar olan kardeşlerimizin haclarının mebrur olmasını da Yüce Mevla'dan niyaz ediyorum. Ömrünüz kurban, ahiretiniz bayram olsun. Elâ inne ahsenel kelâm ve eblegan nizam kelâmullâhil melikil azizil allâm kemâ kâlallâhu tebâreke ve teâlâ fil kelâm İzâ kur'el Kur'ân festemi'û leh. Elhamdülillah. Elhamdülillahi hamdel kâmilîne ve salâtu ve selâmu alâ Resulina Muhammedin ve alâ âlihi ve sahbihi ecma'in. Ta'zîmen li nebiyyihi ve tekrîmen li fahâmeti şâni safiyyi. Fekâle azze ve celle min kâl muhbiran ve âmira. İnnallâhe ve melâiketehu yusallûne alen nebi. Ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi sallu aleyhi ve sellimu teslîmâ. Muhterem Müslümanlar, bir hususu belirtmek istiyorum. Vaaz hocamızın da belirttiği gibi gün yardımlaşma günü, gün dua günü. Van depreminde hayatlarını kaybeden, evi barkı yıkılan, bin bir türlü fakr-ı zaruret içerisinde inim inim inleyen kardeşlerimize yardım günü. Onların acılarına ortak olma günü, onlara omuz verme günü. Bütün camilerimizde yine bu bayram sabahı Türkiye'mizin bütün camilerinde Van depremi felaketzedeleri için dışarıda yardımlarınız talep ediliyor. Cenab-ı Hak yapacağınız yardımları kabul buyursun, bayramınız da mübarek olsun. İbadallah, Allah'ın kulları. İttekullâhe ve ati'û, Allah'tan çok korkun. Allah'a itaat edin. Allah'a saygılı olun. Takva dairesi içerisine dahil olun. İnnallâhe ye'muru bil adli Allah Celle Celaluhu mutlak surette adaleti emreder. Adaletten ayrılmamanızı, her hususta adaleti gözetmenizi emreder. Vel ihsan, ihsan etmeyi, iyilik yapmayı, vermeyi ve itâ-i zil kurbe, konuya, komşuya, hısım ve akrabaya, fakir ve fukaraya yardım elinizi uzatmanızı, onları gözetmenizi emreder. Ve yenneha nehyeder. Anil fahşâi vel münkeri vel bagî. Bütün fuhşiyattan, bütün kötülüklerden sizleri nehyeder. Ya'izukum lealleküm tezekkerûn. Bu suretle sizlere öğüt verir, nasihat eder.
Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber, ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber, ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber, ve lillahil hamd. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnna a'taynâkel kevser. Fesalli li rabbike venhar. İnne şâni'eke huvel ebter. Allahu Ekber.
Sadakallahul azim. Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Elhamdülillahi Rabbil alemin vel akıbetu lil muttaqin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ya Rab, sana geldi kulların, affına, lütfuna, kapına geldik ya Rabbi. Kabe'nin şubelerinden bir şubeye geldik. Ellerimizi açtık, boynumuzu büktük. Allah'ım, Allah'ım sana yalvarıyoruz. Ne olur huzurundan bizi boş gönderme ya Rabbi. Sen ki bizim Rabbimizsin. Alemlerin Rabbisin sen Allah'ım. Ancak ve yalnız sana kulluk ediyoruz. Kula kul etme ya Rabbi. Kul kapısında bekletme ya Rabbi. Nimeti de, rahmeti de, cenneti de, yardımı da senden diliyoruz. Bizi muhtaçlara muhtaç etme ya Rabbi. Ağlayanların gözyaşını silecek, yalvaranların duasını kabul edecek, müminleri sevindirecek sensin Allah'ım. Sev bizi Allah'ım, sevindir bizi Allah'ım. Sevdiklerini bize sevdir, sevmediklerine bizi benzetme Allah'ım. Dalaletten koru Allah'ım, cehaletten koru Allah'ım, felaketten koru Allah'ım, şeytandan, düşmandan, trafik kazalarından, yangın, sel felaketlerinden de bizleri muhafaza eyle ya Rabbi. Yaşlı gözlerle, solmuş yüzlerle, derdine deva isteyenlerin derdine deva ver. Hastalığına şifa bekleyenlerin hastalığına şifa ver. Borçlu kullarına edalar, kolaylıklar nasip eyle ya Rabbi. Ümitlerin tükendiği, çarelerin kesildiği, fitne ve fesadın dünyayı ve özellikle bölgemizi kasıp kavurduğu şu günlerde bize dayanma gücü ver Allah'ım. Bize dayanma gücü ver Allah'ım. Bize dayanma gücü ver Allah'ım. İslam'ın meşalesini yeniden yandır ya Rabbi. Bize şuur uyanıklığı ver ya Rabbi. Bizi birbirimizden koparma ya Rabbi. Bizi maddeye esir etme ya Rabbi. Bizden haya duygusunu soyup alma ya Rabbi. Bizi imanımızla, sana olan bağlılığımızla ayakta tut ya Rabbi. Günden güne bozulan bu hayat düzeninin ortasında bizi sensiz bırakma ya Rabbi. Kevser ırmağının sesini duymak istiyoruz.
Cennetin kokusunu almak istiyoruz. Ya Rabbi, şu anda bu mübarek mekanda, bu mübarek bayram sabahında Allah Resulü Hazreti Muhammed Aleyhisselatu Vesselam Efendimizle buluşmak istiyoruz. Bizleri buluştur ya Rabbi. Neslimizden Allah'ı seven, Kur'an'a inanan, Allah ve Resulü'nün yolundan ayrılmayan pırıl pırıl evlatlar lütfeyle. İslam'ı aziz kıl ve bütün gönülleri Hazreti Muhammed'in nuruyla aydınlat ya Rabbi. Kıldığımız namazları, keseceğimiz kurbanları, yapılan hayır ve hasenatları dergâh hizmetinde kabul eyle. Onlardan hasıl olan sevapları öncelikle alemlere rahmet olarak gönderdiğin ve kendisine Habibim sevdiğim dediğin iki cihan güneşi, Nebiler Nebisi Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e arz eyledik, haberdar eyle. Bütün peygamberlerin, ehli beytin, sahabe-i kiramın, salihlerin, şehid-i şühedanın şu anda duamıza amin, amin diyen bu din kardeşlerimizin, ölmüşlerinin ruhlarına gönderiyoruz, vasıl eyle ya Rabbi. İsimleri unutulmuş, nesilleri kesilmiş, bir Fatiha'ya muhtaç kalmış olanların da ruhlarına gönderiyoruz. Haberdar eyle ya Rabbi. Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarının da ruhlarına gönderiyoruz. Kabul buyur ya Rabbi. Hususuyla bu cami banisinin bütün ölmüşlerinin ruhlarına gönderiyoruz. Ulaştır ya Rabbi. Kur'an-ı Kerim'in nuruyla kabirlerini pürnur eyle. Mekanlarını da cennet eyle. Son nefesimizde kelime-i şehadet ki buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve rasulü diyerek çene kapamak cümlemize nasip et ya Rabbi. Sevgili Peygamberimizin şefaatinden mahrum etme. Onun şefaatine nail eyle. Onunla birlikte cennet-i âlâya girmek, Cemalullah'ı seyran etmek cümlemize nasip et ya Rabbi. Bayrakları bayrak yapan üstündeki kandır. Toprak, eğer uğrunda ölen varsa vatandır diyerek Din, vatan, namus uğruna seve seve canlarını verip güle güle kanlarını akıtan ve o kıyamet gününde kanlı elbiseleriyle huzur-u Rabbül Alemine çıkacak olan aziz şehitlerimizin ruhlarını şad eyle ya Rabbi. Önce vatan diyerek toprağını kanıyla sulayan bu yüce millete tarihini, mefahirini unutturma, manevi kaynağını kurutma, bir ve beraber olarak bizleri bütün milletlerden üstün kıl ya Rabbi. Bu yüce milletimizi, kahraman ordumuzu, fedakar, cefakar, güvenlik kuvvetlerimizi de daima galip ve muzaffer eyle. Aradaki bütün sürtüşmeleri bertaraf eyle. Kardeşi kardeşe vurdurtma, vurdurtmak isteyenlere sen fırsat verme ya Rabbi. Bayrağımızı indirtme ya Rabbi. Ezanımızı dindirtme ya Rabbi. İmanımızı söndürtme ya Rabbi. Ordumuz, yurdumuz sana emanet, muhafaza eyle. Takat getiremeyeceğimiz, kaldıramayacağımız yükleri de bizlere yükletme. Ülkemize ve insanlığa huzur ver ya Rabbi. Yapılan duayı Kabe-i Muazzama'da, Arafat'ta, Mina'da, Müzdelife'de, Cebel-i Rahme'de, Ravza-i Mutahhare'de makbul olan dualardan eyle ya Rabbi. Allahümme Rabbena atina fid dünya hasene ve fil ahireti hasene ve qina azaben nar bi rahmetike ya erhamer rahimin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Dualarımızın kabulü için, bütün ölmüşlerimizin ruhları için, hususuyla Van depreminde de hayatlarını kaybedenlerin ruhları için, mübarek Kurban Bayramı'nın bütün İslam alemine hayırlar getirmesi, hayırlara vesile olması ve barış getirmesi için Lillahi Teala'l Fatiha.